Kaunos Antik Kenti'nin yakınlarında şurada kaldık dün akşam. Şimdi de antik kenti görmeye gidiyoruz. Manzaramız güzeldi. Günaydın.
Günaydın. Alarm kuruyorum da. Aracın alarmı hareket olduğunda bildirim gelsin diye.
Dün akşam hep koyunlar eşlik etti bize gece yarılarına kadar. Koyun sürüleri vardı.
Evet, etrafımız çevirmiş.
Sabah saat sekiz yirmi. Kubbeli kiliseymiş burası. Ya sen nesin?
Nerede?
Şurada.
Şey? Hmm. Semender, Semender.
Kocaman.
Geliyor bak, kımıldama yaklaş.
Hadi gidelim biz.
Manzarası güzelmiş. Şurada da tiyatro var. O kadar.
Şurası, burası gözlem şeyiymiş.
Ba-
Arkada da Rodos Adası görünüyormuş burada.
Öyle mi?
Evet.
Bu kadarmış. Ben büyüktür diye düşünmüştüm de.
Büyük zaten de çoğu yer kazılmamış. Bak şuralarda da bir sürü şeyler var. Burada kale gibi çok kazıntılar var, evet.
Ha, şu karşısı mı?
Yani her yerin bir an önce kazılıp gösterilmesi lazım.
Eskiden o kadar büyükmüş ki Rodos Adası'nı görüyormuş, öyle mi? Bu tarafın manzarası da böyle. Güzel.
Bak şu aradaki.
Hasar görmüş bayağı tiyatro.
Hamile bu galiba. Karnına baksana kocaman. Ne haber?
Mekanın sahibi geldi. Biz gidelim. Buradan şimdi başka bir boyuta geçiyoruz. <laughs> Dışarı çıktık. Antik tiyatronun arkası burası. Böyle buraya doğru da devam ediyormuş ya. Pek de küçük değil. Bir tık küçük. Birazcık.
Küçük değil ve kocaman bence.
Ne bileyim, bana ilk küçük gelmişti.
Buradan orası sana yakın görünüyor ama uzak yani. Şurası daha uzak.
Yok hani ayakta kalmış olarak diyeyim böyle.
Tabii.
Hani büyük yapılar olarak. Az önce baktığımız yere indik. Şimdi buradan Dalyan merkeze gitmek için arabalı vapura bineceğiz.
Vapura ineceğiz. Çünkü boşuna o yolu dolanmak çok saçma yani.
Feribota. Evet, kanalın etrafından dolandırıyor.
Bir saatlik falan bir yol gösteriyordu.
Böyle.
Şeyle zaten bir de tırmanmalı olduğu için araba daha çok yakacak. iki yüz liraya buradan hemen hop karşıya geçebileceksiniz.
Evet. Hadi bakalım.
Küçücük geliyor bana ya.
Çok küçük.
Bismillah.
Elektrikli bisikletlerle geziyorlar.
Hmm, güzel. Sığacak mıyız oraya?
Ortada geleceksin dedi. Sığacağız ki alıyor, yoksa almaz.
Bismillah. Sürttü mü ortası? Sürtmedi değil mi? Hadi bakalım.
Abi el freni çek.
Çektim.
<laughs>
Alayım ücretini de.
Buyurun. Sonunda kaldık ya.
Oraya gidemezdik zaten de. Ne diyorsun?
Ne?
Başarabilecek miyiz?
Güzel, başardık işte zoru.
Çok yakınsın.
Çok geride kaldık ya. Heh, neyse. Ay kaldır şunu ya. Kısa bir kanal turu. Şurada ineceğiz herhalde Ozan.
Evet. <laughs>
Bayağı küçük yani. Karşıdan karşıya geçiriyor bizi. iki yüz lira verdik bunun için.
Yani yüz lira da alabilirmiş gerçekten.
Değil mi? Bayağı kısa mesafe.
Biraz kazıklandık bence. Kamyonlara yüz otuz yazıyordu internet sitesinde.
Yo. Ha.
Kamyonla yüz otuz oluyorsa karavandan iki yüz alması çok saçma yani. Bence
Neyse belki eskidir o internet sitesindekiler.
yani inşallah. Neyse konuşmaya gerek yok ya. iki yüz lira en azından tırmanmamış olduk.
Çok dolanacaktık zaten ya. İyi oldu, boş ver. Bitti. Çok kısa sürdü. Yavaş yavaş yavaş. Sol bana doğru gel. Bana doğru. Gel gel. Gelebilirsin. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gelebilirsin.
Ha yok, orası değilmiş ya.
Şimdi Dalyan'da geziyoruz.
Dalyan ve sokakları.
Şu an tabii kimse yok ama akşam büyük ihtimal yine kalabalık olur. Şurada kral mezarları var Kaunos. Burada da hemen Dalyan Boğazı'nın kenarı. Şurada da kral mezarları. Burası çok serin diye burada oturdu Ozan kalkmıyor.
Çok iyi ama gerçekten. Soğuk esiyor yani.
Güzel. Serin. Boğaz, Dalyan Boğazı'nın kenarında oturduk. Kral mezarlarına karşı.
Güzel bir yer.
Güzel.
Bakın şimdi buradaki o yola boşuna para vermeyin. Sağdan zaten çıkış var. Yani ha dağın yol kötü bir yol değil.
Dir herhalde, bilmiyoruz ki.
Hem de dümdüz devam ediyorsun yani. Ve kuyrukta da bekleyeceksin.
Ha evet.
Bak şimdi buradan hemen sağdan kayacağız. Biz çekme karavanla yol kötü diye buradan düz devam edelim demiştik.
Şuradan gitmiştik.
Evet. Ve para verdiğime çok pişman olmuşum. Çünkü çok kısaydı yol.
Sağdan gidin, sonra sola dönün. Sola dönün, sonra sağa dönün.
Yol var herhalde.
Yaklaşık yirmi beş kilometre boyunca düz devam edin. beş virgül iki kilometre sonra Atatürk Bulvarı istikametine doğru sağa dönün.
Ama bu
Tamam bak şimdi etrafını gezeceğiz. Şuradan çıkacağız. Boşuna şuraya bu kadar para vermeye gerek yok. Bakalım iyi mi yaptık kötü mü yaptık şimdi göreceğiz ama.
o sonradan bir yerlere geçiyor.
Bir, de, bir daha geçecek, geçtiğimde buradan vermeyeceğim dedim para çünkü. Çok pişman oldum. Ve bayağı para almışlardı galiba.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum şu an. otuz kırk lira gibi bir şeydi.
kırk lira değil.
Ama bak yol hepten değişti Ozan.
Hayır.
Yol böyle. Eski yol bence bu.
Bu eski yol zaten. Yani o zaten dağın içinden geçiyor yeni yaptıkları yol.
Orası dümdüz gidecektik biz.
Şu an büyük ihtimal pişman oldu Ozan.
Pişman <laughs> olmadım ya. Hayır, orada otuz kırk lira gibi bir para dedin ama o kadar değildi. Daha fazlaydı sanki.
Ben bakarım videoya da o kadar bir şey gibi aklımda kalmış.
Tamam, o videoya bakalım. O videoyu da koyalım o zaman. Daha iyi olur.
Ya. Ücretli geçiş kullanıyoruz.
Hem de girer girmez alıyorlar.
İyi de ne kadar tutacağını nereden biliyorlar?
Standart ücret herhalde.
Ay, e, bizden ne kadar alacaklar acaba şu anda? Böyle olunca bir gerildim.
Zeynep, bir tane dağın içinden geçeceğiz. Ondan sonra ücretsiz yol zaten.
on beş lira diyor.
Bir şey değil on beş lira.
Hayır, arabadan on beş lira aldılar. Bizden bakalım ne kadara.
Bizden de otuz olacak.
otuz yedi.
Merhaba. Temassız yapalım.
Neyse. Çok pahalı değilmiş.
Teker sayısına göre para alıyorlar.
Ben daha çok pahalı olur diye biraz şey oldum da. otuz yedi T L idare eder. Kaç kilometre? Yani neyse, burayı da kullanan bayağı insan varmış. Ama yani yol hep viraj yokuş ya.
Yol güzel, yılan gibi.
Hoş olmadı bu. Dümdüz ne güzel gidecektik. Söz konusu tünel. Şurası. Ozan günlük dozunu almadığı zaman rahat edemiyor bu yollarda. Günlük dozunu alması gerekiyor. Düz yoldan gidebildiği maksimum süre yarım saat. Yarım saat oldu mu biz yola çıkalım?
Yok, on dakika falan oldu.
Yok.
Keyif alamıyorum ben. Bana böyle yerler lazım.
Kendimizi buralarda buluyoruz ya.
Kendimizi Banfi'de <laughs> Banfi mi illa
Al.
İlla bulmam gerekiyor yani.
Tüneli geçtin. Mutlu musun?
Evet. Bak ne kadar keyifli bir yol. Bak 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 bak.
Bir kilometre sonra Atatürk Bulvarı istikametine.
Neyse.
İlerle bu sıcakta.
Geçtik tünelin diğer tarafına. Neyse en azından bir daha bir daha geçersen para vermeyeceğim dedin.
Bak ara arabalar geçemiyor farkındaysan. Vermedim.
Vermedin hadi. Neyse bir an ben çok uzun süre o dağ yolundan gideceğiz zannetmiştim de tamam.
Hayır tabii ki de ya.
Sıkıntı yok.
Bak tam dediğim yerden bağlanıyorlar.
Güzel. Devam edelim. Dalyan'daydık. Şimdi Fethiye'ye doğru gidiyoruz. Dalyan'da güzel bir yer bulamayınca Fethiye'ye doğru gidelim dedik. Daha doğrusu yer var da her taraf ücretli. Ücretli plaj, ücretli bilmem ne, ücretli otopark.
Koylara gitmek de bu arabayla mümkün değil bence yani.
Yani koyları şimdi hiç bilmiyoruz.
Vaktimiz de yok keşfetmek için şu an.
Yani aynen. O yüzden bildiğimiz yerler değil aslında, yeni yerlere de gidiyoruz da.
Bildiğimiz yerlere doğru gidiyoruz. Yani
Hani böyle yolumuzun üstünde Ozan'ın şeyiyle böyle çok yol üstü olan yerlere falan bakıyoruz. Çok içerilere falan girmemiz gerekiyorsa oralara başka zaman şey yapıyoruz.
girmiyor. Geçiyor.
Yani öyle diyor Ozan. Bakalım o başka zaman ne zaman gelecek? <laughs> Ne zaman gelecek? Şimdi bakalım Fethiye'ye doğru gideceğiz.
Fethiye'deyiz. Gel.
Hava
Yağmurla geldik sanki.
<laughs> her geldiğimizde zaten şey bir yağmurlu.
Şu taraf çok karışık. Panel temizliği.
Evet, panel temizliği, kaç günlerdir yoldayız. Panelle bir tane resim çektim.
Öncesi sonrası var mıydı?
Resmen bir santim toz vardı üstünde.
Güzel.
Şimdi biraz köpükledim.
Şu şekilde bir temizlik yapıyoruz.
Bu da sonrası tertemiz oldu. Ama yani fazla sürmeyecek <laughs> böyle temiz kalması. Önce panelleri yıkadık. Şimdi karavanı yıkayacağız. Çok kirlenmişti zaten.
Tertemiz oldu. Şimdi tabii akşam pek belli olmuyor ama yine de tertemiz oldu. Ozan da pert oldu. Güzel ama. Bu işi hallettik.
Şimdi içine başladık. Camları da sildik mi iş bitiyor.
Bu armut gibi kokuyor sanki. Çıktı mı?
Bilmiyorum, bakacağız. Ön camdan belli olur. Ön camı sil. <laughs>